Gazeteci Batuhan Yaşar hayatını kaybetti. Türkiye'de gazetecilik mesleğini layıkıyla icra eden ve herkes tarafından bilinen, sevilen Batuhan Yaşar'ı kaybettik. Batuhan Yaşar'ın hayatını kaybetmesiyle birlikte gazeteci Batuhan Yaşar kimdir? Batuhan Yaşar neden öldü? Batuhan Yaşar kaç yaşında gibi soruların yanıtını araştırılır oldu. Ben de sizler için bu soruların yanıtlarını araştırarak sizlerle paylaşıyorum. 1970 yılında Afyonkarahisar'da dünyaya gelen Batuhan Yaşar, Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdi. Gazeteciliğe 1988 yılında Türkiye Gazetesi'nde başladı. Türkiye Gazetesi'nde 1994 yılına kadar sağlık, polis adliye ve başkanlık muhabirliği yaptı. Daha sonra dil ve ekonomi eğitimi için İngiltere'ye gitti. İngiltere'de TGRT ve Türkiye Gazetesi'ni Londra muhabiri olarak görev yaptı. Türkiye'ye döndükten sonra TGRT'de diplomasi ve savunma muhabiri olarak çalıştı. 2000 yılında TGRT Ankara Haber Müdürlüğü yaptı. Daha sonra Fox TV'ye geçti ve Ankara temsilciliği görevini yaptı. 2007 yılında İHA Ankara Temsilciliği, 2011 yılında TGRT Ankara Temsilciliği görevlerini üstlendi. 2015 yılından beri de Türkiye Gazetesi'nde köşe yazarlığı yapıyordu. Türkiye Gazetesi'nin sevilen yazarı ve İhlas Medya Grubu Ankara temsilcisi Batuhan Yaşar'ın ani ölümü sevenlerini yasa boğdu. İhlas Medya Grubu Ankara temsilcisi olan Batuhan Yaşar, tedavi gördüğü hastanede hayata gözlerini kapadı. Daha önce civa zehirlenmesi geçiren ve bu nedenle 4 kez ameliyat olan Yaşar, aynı rahatsızlık nedeniyle 5. defa ameliyat olmak üzere hastaneye yatırılmıştı. Batuhan Yaşar, tedavi gördüğü hastanede doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamadı ve hayatını kaybetti.